Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizlerleyiz ve Mustafa, burası neresi? Bildiniz mi burayı? <laughs> Burası bizim yayla, yaylanın taş odası. Yayla annemin yanına geldik. Şimdi ebem de var, biz varız. Ekmek yapacağız annem, ebem, biz. Halamgil köye gitti, geri geri hep beraber geldiydik, biraz gezdik. Onlar geri köye, köy babamla gittiler. Hop, eben işte.
Gönder. Ekmeği kırdı.
Biz de kaldık yaylada duracağız biraz. Ekmek azalmış, bugün ekmek yapalım dedik. Başladık, şimdi ben de yardım edeceğim. Şu senit benim. Komşudan senit istedim, geldim şey açacağım diye. Bir deneyim ben becerebileceğim mi büyütebilmeyi. Şimdi şunu ayarlamamız lazım yerini. Şöyle yapsak. Gözüküyor burada.
Komşu sordum ki ne yapacağız?
Yo. Zaten kocası.
Halan durursana.
Herhalde. Benim eğileceğim bilse gülerdi.
<laughs> İyi. Halan yolladı sana.
Büyük diye sana koca senit getirdi. Benim okulum da küçücük.
Yok mu şalvarım götürdü gitti hala.
Ver bakayım ebe bir şey ver. Şimdi buna un mu koyacağız? Biraz.
Koydum.
Şalvar iyiymiş.
Şöyle yanaştır.
Götürdü.
Buraya koyuyoruz unu.
Bezeyi koy. Üstüne de koyun.
Ver bakayım ebe. Ver.
Yapıştı ya.
Biraz da üstüne.
Hep aynı yöne yuvarlama. Çevir. O zaman düzgün.
Az oldu unu herhalde.
Ana oynuyor ha. Çukur yerim var.
Seninimiz de yamuk ya. Bir şey yok mu ki altına sokacak?
Seni oynuyor. Bak ayağının biri havadan bilme.
Hmm.
Oraya bir şey koymak lazım. Hangisi çukurda ya?
İyi kalkarsın.
Şu tahta yüksek mi gelir? Evet. Şunu bir koy bakayım. O sallanan. Şu hamurun yanındaki mi? Havada bilme.
He tamam, yo burada kaldı.
Ha o mu? Tamam.
İşte de yine biraz. Ya sanki bu cıvık gibi ya. <laughs>
Cıvık. Açılıversin diye fazla koyu yetmedi.
Eee takılıyor.
Ana yapıştı mı?
Az mı döktüm şeyini?
Az un mu döktüm? Unu az mı attım?
Beceremeyeceğiz gibi bu işi. Getir bakayım lan.
Kuzun koyu yapmışsın da oyalandık. Akşam ettik.
Böyle her yerinden dağıtalım.
Gerçi daha bu zaman oturmalıydım bir elimiz. Sadece seni de hazırlak.
Sadece temizledik. Paslanmış kullanılmadığını. Ya sen buldu geldi oradan. Öyle saat çok değiş etmedi. Bakkal gelecek, ekmek alalım dedik. Bakkal da gelmedi o zaman, mecburen eyledik biraz.
Ana yamuk yumuk bir şey oldu. Beceremeyeceğim bu işi.
Yumuşak mı? Az bastıracağım. Biraz un atacağım.
Çok yapıştı anne, nasıl yaptın bunu ya? Yapıştı kaldı bu şey mi?
Ana.
E ben hedi yapıştı bu.
<laughs>
Ne bileyim kuzu.
Toplayalım yapıştıysa.
Ya üf.
Bir daha bir yapalım bezi. Kaşığla sıyır. Şöyle topla.
Canım sıkıldı bak şimdi.
<laughs> Onu tekrar yuvarlayalım da.
Benim suçum değil arkadaşlar. Hamur yapışıyor. Hamur yapışıyor.
Hamur yumuşak olduğu için yapıştı. Bastırmaya gelmiyor.
Olsun olsun, deneyeceğim bu işi. Bakalım şey yapabiliyoruz mu? Şu ne denirdi? Beze yapabiliyoruz mu?
<laughs> Yuvarla bakayım. O biraz dursun da. Şimdi bu ölmüştür.
Neyse bunu yap.
Kalan ekmek yaparız erimez. Biraz dursun o.
Git şuraya komple şöyle bir unlayalım.
Bütün yiyip
E ben iyi sıkmamış herhalde.
Elle bezedi durursun.
Yasılmış gibi. Yayılmış ya bezi.
Çok çabuk abi ya.
Şurada ekmek kaldı, yanmaz.
Sen bak.
Bir kalktır.
Sen elini yapar.
Kalktır yanmaz.
Şu kaşını.
Oklavayı sana mı getirdim? Ana. Sığmadık.
Abi yapışıyor ya. Allah Allah.
Yolun kıyısında duruyordum geçen.
Nasıl yaptınız abi bunu ya?
Benim okul arkadaşı. Seni gördük videoda demiş, ekmek yerken de. Durdu biraz konuştuk.
Abone olun deseydim.
Zaten abone seyrederim.
Hı. Ay.
Şey, Ümitçe'nin karşımızdaki Ümitçe'nin abisinin hanımı.
Bak. Okul arkadaşım mıydı?
Okul arkadaşım o benim.
Abi. Bak ya, gelme hamur bir dur, açacağım ben.
Ah, yeter Mustafa, yeter bozulacağına. Yeter o kadar.
Ne be ya? Açarım ben daha. Ben bu işi yaparım ben bu işi.
Açacaksan un serp. Daha eleyeceğiz nasıl?
Bak.
Ha, maşallah.
Olacak bu iş olacak.
He.
Bir de tek döksen açılmaz bu.
Bir de yapışmazsa ebe.
Açılsın yumuşacık yap dedi zaten hala. Pek sert yapma. Tabii öyle.
Ama şeye yapışıyor abi. Çok kap.
Yeter yeter. Şunu üstüne at da.
Kap. Al.
Aha, seni de mi yapıştı? Hayır.
Çok çabuk olmuş arkadaş.
He?
Benim için çok çabuk olmuş. Getir şunu tekrar açmaya dönelim.
He.
Bu koyulmuştur abi.
Bir daha
Yapışmış yine.
onu biraz bakayım. Senin için biraz daha koymamışım. Aman. Kışın köyü çekmez ki gari yumuşar hamur. Kışın sert çeker.
Ne işte.
Biraz daha keşke koyayım. Ben bile yapıştırdım. Düzgün olmadı.
Bak darlar. Eğer saç iyi.
Ay. Çektirdim. Keçileri bir tanısaydı Yasin.
Herif yoktukça eline çıkardı.
Bak ben ona gidemedim. Nasıl çağırayım?
Bırak ya, yapıyoruz işte biz.
Gelinleriyle elediği kaynanasıyla. Onun güçsüz de vardı. Onları etmedim.
Ondan dedim.
Onlar gelecek diye.
Şöyle üstüne atmayı da öğrendim mi?
Üstüne de serpim.
Şey.
Olmazsa iptal.
Koyu olunca biraz yaptın herhalde.
Şöyle nasıl yapılır?
Üstüne.
Şöyle buradan mı alırlar?
Önden al.
Buradan.
Önden önden.
Şuradan.
Hmm.
Ee, şimdi
Üstüne atma, kenarına koy. Sar.
nasıl kenarına
Dibine koy oklavını şeyin.
şöyle.
Ha. Üstüne gelmesin öbürünün. Ha. <laughs>
Hani dürüm oldu benimki.
Getir getir yeter.
He.
Yeter o kadar, boş ver.
Geri açacağız onu.
Ah.
Neyse al.
Şöyle.
Olacak olacak bu iş olacak.
<laughs>
Hamur.
Babam rahmetli bize pişiriverirdi. Dayım
Ya bu hamur.
ayıp gördü koy.
Ayıp olur mu ya?
Şimdi dedi karıyla erkeğin ayrımı var dedi. O zaman babam rahmetli. Kadın erkek değil bir şey yok dedi. Herkes herkes işi ortak dedi.
Hamurun yapışmasa olacak bu işte işte. Hamurun yapışıyor ya.
Çok yumuşarsa biraz da bir tıklık yoğuruyor. Bunu eyleriz. Eyleriz olursa sağlam olsun diye. Pişir ekmek yaparız. Soğan, biber bir şeyler koyarız. Marul yok ama. Şurada ekmeği düşünüyordu işte. Her şey harap oldu.
Onun üstüne Ebe yaptı.
At vereyim ben de koptu zaten.
Geçti.
Evet.
Yapıyor bana bağlı oğlum.
Ana
Şimdi beze düzmeyi
Ya.
boylu oradan kaldı.
deneyeceğim şimdi.
Bir şu şunu.
Ebem iyi yapamamış ya. Biraz da ebem cıvık yapmış. Sıkamamış. Bakın ben şimdi biraz hamur.
Bu beze de kocaman. Kocaman.
Kocaman mı?
He.
Beze ayarlayacağız. Hı. Ha.
Şunu kalktır.
Aman ya yine. Biraz un alalım.
Allah.
Bir ben
Mustafa Yasin bir daha mı arayayım?
Herhalde.
Yasin o beçaray mı etti? Amcana dedim o sesini.
Duymadım. Biraz şey alalım. Yapıştı.
Sen koçu yatırdın yeter.
Değmedi ya. O iş yapıyorum, beceriyorum. Daha ne?
Saç kıran bezesi olmuş bu. <laughs> Koca, koca ekmeğiyle koca bezeden büyük ekmek çıkar diye.
Ben
Saç kıran eğlendirmiş ya. <laughs> Dedem büyük vardı ne bileyim anam bezi. Lan oralanma.
Hı. Buradan büyük.
Onu bilmem de bu büyümüş.
Neyse tamam hadi fazla. Büyük mü bak bakalım.
Hop gene sarktım bu yana.
Güzel.
Yatır. Dönme. Yavaş.
Hop.
Bak şu bezi küçük.
Biraz büyük.
Şu küçük bezeyi değil bak. Tepsermiş bu.
Neyse alışacağız, ayarını tutturacağız. Dur şöyle olması lazım herhalde.
Onun yanına minnacık. Bunu ne zaman yaptık ki? Yoksa ben yaptım da fazla.
Yo, hepsini ben yaptım o zaten.
Aha, şu küçükmüş ama.
Bazıları küçük, bazıları bu da iyi.
Ha.
Bunlar da böyle.
Ben ilkini okla küçük değil. Küçük yaptıydım böyle.
Bak şu da altta kalmış.
Beraber bana.
Ha, o kalmış mı? Ya tepserdiyse bir daha yuvarlayayım. Şöyle.
Tamam tamam bırak ver ben yapayım.
Şöyle.
Hadi devam et sen.
Un, unsuz yer diyor ha.
Yemeğe bir tık etmeyecek misin? Bunu Ramazan Mustafa.
Edeceğiz edeceğiz.
Daha acıkmadık ki.
Tamam.
Aman kabarmış, elimi taktırdım işte.
Az kalmasın. Alana gelecek mi de?
Yo.
Ee, o, oradan
Az kalırsa geri dönmü yok be. Bir daha yoruyor.
Bir daha yoğururuz, korkma sen.
Nasıl olsa gidesiye yenecek.
Bitiyi yapacağız. Korkma korkma, bitiyi yapacağız. Ha.
Un var nasıl olsa bir daha yoruyor.
Aa, bu küçücüğüm.
He, küçüğümüş o. Bu da küçüğümüş ama bunu da bozdu.
Evet arkadaşlar. İki, iki şeyimiz kaldı. Ne? He, iki tane kaldı. E, sessiz sessiz. Alıştım biraz be. Hamuru koydum. <laughs> Kendim de yaptım.
Yumuşak geldi. Allah bu niye üstüne gelmiş? Bunlar da atalım.
Ha.
yemeğe duruyor.
Biraz da bunu çok koyacakmışız. Şunu
Şu mallar nerede ya? Ne çocuk var ne mallar var.
al işte, biraz şey oldu, yine yapıştırdık. Neyse böyle olunca taktiği buldum ben. <laughs> Çubuk.
Bir şey mi var? Üşütmüyor.
Şimdi olacak.
Bu kadar değil mi? Ateş de her tarafa yaydım. Hata gitmiş. Resmi iyi düzmeden artık.
Gelmedi mi? Ekmek güzel gelmedi mi?
Çoğunca elimi fazla gitti kırılıyor.
Dur.
Ver.
Ha.
Ver bunu iyi havada
Yasin nereye gitti?
Hmm. İşte cıvık oldu mu? Hatta bu bile cıvık.
oldu.
Bunu da yapalım.
Eylemeden düz. Güneş de iyice ışıttı galiba. Kapıya girdiyiz.
Hızlı yaptık. Allah Allah. Bak.
Tamam be. Yeter bu kadar. Ver Yasin ver Mustafa.
Allah Allah. Bak.
Mustafa yeter.
Hı.
Tamam.
Tamam, bitti. Hamuru bitirdik.
Şu mallar bir gelseydi.
Gelirler o zaman. Nereye gidecek? Bu sefer de. Evet arkadaşlar, bitik kısmına geçtik. Ebem oyun bozanlık yaptı. Yeni eleman aldık yalnız. <laughs> Yasin bizim şurada üç, iki üç tane iki geçimiz var. üç beş de oğlak. Onlar firar etmişler. Onlar aramaya gittiydi, buldu geldi.
Daha uzaklara gitmişler yayılmaya.
Biraz uzaklaşmışlar. Biz de
Çiçekle,
şeylerimizi yapmaya başladık. Ekmek de o kadar yaptık.
çiçekle tayfası.
Hı.
<laughs>
Şöyle yağlayalım.
Beni gördüğünde de hemen meleşliğine boğulaklar falan biliyor.
Buradayız, buradayız.
Sana mı öyle geldi?
He.
Seni bilmişlerdi.
Sonra peşinden geleceklerimi de gittiydim, geliyorlardı arkamdan.
Abi buradayız.
Sonra geçtiler koydular. Biz geçmeyeceğiz de.
<laughs>
<laughs>
Suyu bulmuşlar, şelaleleri. <laughs>
Şelalelerin yanında mis gibi yaylıyorlar. Burada da varmış kekik.
Kekik mi?
Kekik de var.
Hı.
Buranınki de mi öyleydi?
Ama
Hı.
İşte güzelmiş.
Evet arkadaşlar, ekmek işini bitirdik ve sıra geldi yaylanın tadını çıkarmaya.
Ben gene şöyle.
Bakın. Mekan güzel. <laughs> Komşunun bahçeye geldik.
Keşke şöyle bir kes.
Börekler desen ayrı bir güzel. <laughs>
Çay desen ayrı bir şey.
Çay.
Yakıyor, yakıyor.
Ebem acıkmış.
Evet, ben zaten acıkırım. Dokuzda yese de acıkır, onda yese de acıkır, beşte yese de acıkır.
Vay benim haşam vay.
Fark etme, o saatinde yiyecek.
Ay haşası ebemin.
Vay benim haşam vay.
Bu evin sahibinin kadını ebemin kankisiydi.
Her gün onunla.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşıydı.
Ben bugün kadar. Şurada zeytinli de ciğerlerime bak kadar.
Altı senin.
İlin malının.
Böyle başlatalım. Şunu getirelim. Biraz.
Onu mu? Vay.
Biraz reisi. Reisin mas.
Oha.
<laughs> Reisin masası. Ha.
Yaptılar.
Bilmiyorum ama.
Belli.
Kuşu var.
O gene. <laughs>
My God.
Dur dur dur.
Oo ya.
Çayı da koydular, ise yetiştirdim Mustafa.
Bilmem çağırıyor çocuk.
Çay içeride inek öyle gidelim. Çay mı vardı?
Ha, tam şey.
Tam yetişti sıcacık.
Bizim kız ne yapıyor?
Neden buraya girdi? Çocuklar bak be.
Orada mı oldu?
Köpek.
Nereden bulduk onları? Nerede? Şu dağlardan, şu dağlardan.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Çayı içtik, keyif yaptık. Şimdi bir keyif daha, gün batımı keyfi yapıyoruz yaylada.
<laughs> Yayla gün batımı.
Bakın sessiz sakin, hafif şöyle ılık da bir rüzgar, rüzgar var, sonbahar gibi. Güneş de yavaş yavaş batıyor. Mükemmel.
Gözümüzü alıyor. <laughs>
Sakinlik, huzur, her şey. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Bay bay.